Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Dodovids kanalındasınız. Bugün sizlerle beraber ipad Air 5. nesili inceleyeceğiz. Şimdi bu cihazın en dışından böyle içine doğru gidelim. Daha önce kutusunu açtığımız bir cihaz ama kutusu yanımızda duruyor. Kutu içeriği de aslında çok da zengin değil. Ama bir iPhone'la karşılaştıracak olursak en azından bir adet adaptör çıkıyor. Bu yanında da Type-C'den Type-C'ye kablosu çıkıyor. Onun haricinde tabii ki bir de iPad var. İlk önce tasarımdan başlayalım. Apple cihazların, iPhone'ların, MacBook'ların genel bir tasarım dili var. Bu cihaz da bunlara hitap ediyor. Daha önceki nesillerde iPad 9. nesilde mesela bu tasarım dilinin dışındaydı. Daha eski iPhone'lara benziyordu mesela. Ama burada da tekrar bir köşeli tasarıma geçildi. Bununla beraber de bence gayet şık gözüken bir cihaz olmuş. Dışarıdan devam edecek olursak iki tarafında hoparlör görüyoruz. Bu hoparlörler bize stereo dinleme deneyimi yaşatıyor açıkçası. Ve bu stereo deneyimse bizi izlediğimiz videonun, izlediğimiz filmin, dinlediğimiz müziğin içine çekmesi için gayet iyi bir etken oluyor. Bununla beraber de hoparlörleri gerçekten çok başarılı. İki taraftan dinlediğinizde böyle sanki kulaklık takıyormuşsunuz gibi. Bu bence iPhone'larda da var, MacBook'larda da var. Bu his yine iPad'lerde de devam ediyor. Yan tarafına dönecek olursak hoparlörün hemen üstünde bir Touch ID butonu görüyorsunuz. Bununla beraber parmağınızı okuttuğunuz zaman parmak izinizi tarayarak iPad'inizin kilidini açmaya yarıyor. Üst tarafında ise ses açma ve kapama tuşları bizi karşılıyor. Hemen arkayı çevirdiğimizde ise bir adet arka kamerayla karşılaşıyoruz ve ön tarafta da bir adet ön kameramız var. Kameralara değinecek olursak Apple'ın en iyi yaptığı şeylerden biri zaten kamera teknolojileri. Bunda da aynı şekilde bu çizgiyi koruduğunu görüyoruz. Siz ne kadar iPad'le beraber fotoğraf çekersiniz, video çekersiniz bilmiyorum ama bir iPad'le ne kadar çekilebilecekse o kadar iyi diyebilirim açıkçası. Ve ön kamerası da yaptığınız Zoom toplantılarında, online görüşmelerde sizi fazlasıyla rahatlatacaktır. Mikrofon da yine aynı şekilde bu toplantılara destekleyecek şekilde çok verimli bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Ama benim kamerayla ilgili bir gördüğüm negatiflik, bir eksi var. Kamera hemen şu şekilde tuttuğunuz zaman elinizin altında kalıyor. Bu kameranın konumlandırması orta noktada olsaydı eğer sizin görüşmelerinizde çok daha rahat etmenizi, böyle elinize aldığınızda direkt karşıdan sizi gören bir açının olduğunu söyleyebilirdim ama bunda böyle bir kamera dizaynı yok maalesef. Alt tarafındaysa bir Type-C portu var. Bu Type-C portu sayesinde hem cihazınızı şarj ediyorsunuz hem de veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Veri aktarımı konusundaysa buraya mesela bir SSD bağlayarak ya da değiştirici, dönüştürücü, çoklayıcı hub'lar bağlayarak sizin iPad'inizi bir monitöre bağlamanıza, bir SSD takmanıza, farklı araçlarla beraber kullanmanıza imkan veren hızlı bir bağlantı portuna da sahip. Tabletimizi ön tarafa çevirdiğimiz zaman bizi Liquid Retina ekran karşılıyor. Bu ekranla biz daha önce MacBook'larda da karşılaştık. Ben kendi bilgisayarlarımda da kullanıyorum açıkçası ve oldukça memnunum. Yaptığınız tasarım işlerinizde, video düzenleme işlerinizde sektör standartlarında bence artık referans diyebileceğimiz bir ekrana sahip. Neden sektör standartlarında referans diyorum? Referans monitörler tamam her şeyi doğru gösteriyor ama her zaman benim tanıdığım birçok yönetmen, birçok tasarımcı yaptıkları işi referans monitörden çıkarttıktan sonra bir iPad ekranında ya da bir iPhone ekranında kontrol ediyorlar. O yüzden siz de bu ekranla beraber sektör standartlarını yakalamış olursunuz diyebilirim. Evet, şimdi gelelim içine. Bunun içinde ne var? Bir MacBook'ta olan işlemci. Apple'ın kendi silikon işlemcisi olan M1 çip var. Bu M1 çip, yani siz bu cihazlarla ilgileniyorsanız, birazcık fikriniz varsa zaten yeterince hakimsinizdir. MacBook'larda kullanılan işlemci bu cihazın içinde de var. Bu ne demek? Siz bu bilgisayarla beraber kurgu işlerinizi, Photoshop işlerinizi, tasarım işlerinizi, Figma'yı da açabilirsiniz, Illustrator'da kullanabilirsiniz. Projelerinizi de düzenleyebilirsiniz. PDF'ler oluşturup mailler de yazabilirsiniz. Bir bilgisayar size ne vaat ediyorsa büyük bir oranda bunun o vaatleri karşıladığını söyleyebilirim. Buna büyük bir oranda diyorum ama tam anlamıyla değil açıkçası. Bunun da detaylarına yakında yayınlayacağım. MacBook mu almalıyım, iPad mi almalıyım videomda cevaplıyor olacağım. Bu konuya çok daha fazla detaylıca ineceğiz. Ama bu çip performans çok fazla arttırdığını söyleyebilirim. Ben sürekli videolar çekiyorum. Bir ekosistemden faydalanıyorum. Telefonumdan çektiğim videoları AirDrop'la beraber iPad'ime atıyorum ve bununla beraber de içinde farklı yazılımlarla video düzenlemelerimi yapıyorum. M1 çipin gücü sayesinde herhangi bir takılma, donma, kasma, performans kaybı gibi durumlarla karşılaşmadan çok rahat bir şekilde videolarımı kurgulayıp çıkartıyorum. Kurgulamam yetmiyor. Onun yanında da Photoshop uygulamasından da kapak tasarımlarımı hallediyorum. Aynı cihaz üstünden YouTube'a yüklememi yapıyorum ve A'dan Z'ye bana bir iş istasyonu haline dönüşmüş oluyor. Ki şundan da altını çizmem gerekiyor. Bu iPad Air, iPad Pro değil. iPad Pro'lara çıktığımızda iş çok daha iyi noktalara gittiğini söyleyebilirim. Şimdi bu bilgisayara yakınlaşma konusuyla ilgili biraz daha detaya gelecek olursak bunun içindeki yazılım da iPadOS. Yani iOS gibi, macOS gibi bir arayüz birimine sahip, bir işletim sistemine sahip. Bu arayüz bize ne imkanlar sunuyor? Çoklu pencere kullanımı, bir bilgisayar gibi kullanmanıza imkan veren bir işletim sistemi. Bununla beraber bir smart folyo alıp, bir mouse alıp, bir kalem alıp tamamen kombine bir şekilde kullanabilirsiniz. Sizin iPad ile ilgili düşünceleriniz neler? Bir bilgisayar yerine alınabilir mi? Günümüz şartlarında sizin işlerinizi görür mü? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız da abone olup videoyu beğenebilirsiniz.
Önümüzdeki günlerde çok daha fazla iPad ile ilgili içerikler gelecek. Aklınıza takılan başka soru işaretleri varsa önümüzdeki içeriklerde de bunlara yer verebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.